Hayırlı akşamlar. Ee, sizden gelen istek üzerine Arzum hissesinin teknik analizini yapacağız. Arzum hissesiyle ilgili öncelikle şunu söylemem lazım. Halka arz endeksi arkadaşlar maalesef ki çok primli olduğu için halka arz olan hisse senetleri de bu primden etkileniyor. Ne yapıyor? Aşağı doğru çekiliyor arkadaşlar. Endeks de kötü. Bu da bir bahanesi oluyor tabii ki. E, bu hissede arkadaşlar e, neredeyse başlangıç fiyatına getirmişler. Tekrardan e, halka arz olduğu fiyata getirmişler maalesef ki çeke çeke aşağı doğru. Şu an hissenin e, bu grafikte bakıldığı zaman şu an hissenin kendi grafiğinde bakıyoruz. E, şu an görülen şudur arkadaşlar. E, sizin gördüğünüzde budur, benim gördüğümde budur ama hisse diplerdedir. Yani dibe gelmiş. Ama e, bu hissenin daha da geleceği yeri var arkadaşlar. Burası dip değil. Ben bu hisseyi farklı grafiklerden de şimdi birazdan e, teyidini yapacağım. Ondan sonra gelebileceği en kötü yerleri tespit etmeye çalışacağız. Bize şu an için geleceği en kötü yer lazım arkadaşlar. Zaten hisseyi düşürüyorlar. Biz şu an e, bu hisseyi alan e, arkadaşlar muhtemelen öncelikle hissenin daha geleceği yeri var mı? Onu te, e, tespit etmesi lazım. Çünkü geleceği yeri var arkadaşlar. Önce aşağısını bir bakmak lazım. Yukarısı daha sonra bakmak lazım. Şu an bakacağımız ilk hedef aşağısı olması lazım. E, bu hissede aşağı noktaları şimdi birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şu an diplerine gelmiş tamam ama e, bu hisseyi farklı grafiklerden teyidini yapalım. Arkadaşlar e, şimdi bu hisseyi bu hisseyi yüz endeksine göre kıyasladığımız zaman bakın hani kendi grafiğinde hala e, diplerde görülüyor ama e, yüz endeksine baktığımız zaman endeks bazında arkadaşlar hala geleceği yeri var. Hala bir miktar daha ne kadar gelebilir arkadaşlar? yüzde on daha kaybettirme potansiyeli var. yüz endeksine göre öncelikle şunu bakalım. yüzde üçü var arkadaşlar. yüz endeksine göre yüzde üçü var. Ve yüzde on. Evet, bir daha bakalım. yüzde on. Hatta şuraya getirirler mi bilemiyorum ya. Oraya da bakmak lazım. Şuraya da bir çizelim arkadaşlar. Burada önemli çünkü. Çünkü farklı grafikten teyidini yapacağım ya. Acaba oraya veriyor mu? Bir bakmam lazım. Burası çok önemli çünkü benim için. yüzde on demiştik. Evet evet aynı. Ben bu yüzde yirmi yazacağım arkadaşlar ama yüzde yirmi birazdan göstereceğim size niye yüzde yirmi olduğunu. Çünkü bu önemli bir rakam. Peki yukarıda neyi var arkadaşlar? yüz endeksine göre kıyasladığımız zaman yukarıda da neyi var bu hissenin? Bakalım. Çıkabileceği yüzde beşi var. yüzde beşi kırması halinde yapabileceği yüzde on sekiz var. Bu grafiği e, tekrardan şeye vuralım arkadaşlar. Bir de dolarla kıyaslayalım bu hisseyi. Şimdi asıl hisseyi arkadaşlar e, halka arz endeksiyle kıyaslamak lazım.
Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, şu an hisseyi ben halka arz endeksiyle kıyasladım. Halka arz endeksiyle kıyasladığımız zaman e, şöyle bir sıkıntı var. Hisse hala e, zirvelerde gibi görülüyor arkadaşlar. Bakın o kadar siz dediniz ya hocam hala düşer mi? Evet. Halka arz endeksine göre arkadaşlar bu hisse yüzde on ve yüzde yirmi kaybettirme, hatta yüzde yirmi bir diyor. yüzde yirmi diyelim biz ona. yüzde on ve yüzde yirmi kaybettirme potansiyeli var. Yukarıda ne var? yüzde beşi var. yüzde beşi var. Kırması halinde en iyi yapabileceği, bu yapamayabilir arkadaşlar. Bunu ben vermek istemiyorum. Ama aşağıdakileri vermek zorundayım çünkü yapabilir. Eksi on ve eksi yirmisi var. Bakın arkadaşlar şu an e, hisse yüz endeksine göre de aşağıda kaybettireceği yerleri vardı. Ne kadar vardı? Yüzde eksi yedisi vardı arkadaşlar. Bir de eksi yirmi, eksi on kadar vardı yüz endeksine göre. Halka arz endeksiyle de kıyasladığımız zaman aşağılarda ne vardı? Bir yüzde onu vardı. yüzde on ve yüzde yirmisi işte. yüzde yirmi nereye getiriyor bu hisseyi? yüzde yirmi nereye getiriyor? Arkadaşlar on üç kırk ikiler, on üç kırk beşler bu hissenin dibi. Eğer hissenin dibini soruyorsanız hissenin dibi burası. Yani şu an burası değil. Yani endeksle ilgili çok sıkıntı olduğu zaman hisseyi buraya kadar, yani on üç kırk beşlere kadar getirme potansiyelleri var. Bilginiz olsun. Yukarıda ne vardı arkadaşlar? yüzde beşi vardı. yüzde beş dediğimizde işte e, burayı veriyor. Evet aynen öyle veriyor arkadaşlar hemen hemen ya. Yani diyor ki yukarıda neyimiz vardı? Şu işte burayı kırması lazım. Yukarıda on yedi seksen sekizi var. Kırması halinde on sekiz on biri var. Orayı da kırması halinde hissede yakın zamanda beklenebilecek olan hedefler on sekiz seksen iki. Burayı yapar mı? Yapabilir. Burayı da vereyim arkadaşlar ya. Burayı da vereyim. on dokuz yetmiş yedi. Aşağıda yüzde on dedik ya, belki yüzde onu yaptırırlar arkadaşlar. Aşağı hemen vermeyeyim. Zaten o desteğini yapar da yüzde on da verelim. Çünkü yüzde onu vermedik biz. yüzde on nereye geliyor? yüzde onda on beş otuz sekizler. Evet. Bunları yazalım. Hissenin dipleri burası arkadaşlar. Ee, on beş otuz sekizler, on üç kırk beşler hissenin dibi diyebileceğimiz noktalar. Yukarıdaki noktalar zaten belli. Bunları yazalım. Hisse arkadaşlar, hissenin dibi olarak verdiğim bak alt kötü noktaları on üç, on beş, otuz sekiz kırması halinde en kötü yer olarak on üç kırk beşi verebiliriz. Hissenin iyi yerleri ise, çıkabileceği yerler ise on yedi, seksen sekiz, on sekiz, on bir, Ve on sekiz seksen, e, seksen iki miydi? on sekiz seksen iki. üç tane rakam var. Hatta on dokuzda vermişim arkadaşlar. on dokuzda vereyim. on dokuz yetmiş ikiye kadar yukarı çıkabilir. Ama aşağıdaki en kötü yerleri soruyorsanız aşağıdaki en kötü yerleri burası arkadaşlar. Bu hissenin en kötü yerleri burası. Bu hisse için söyleyeceklerim, e, yani şu anda arkadaşlar e, endeksle ilgili çok fazla bir sıkıntı olmazsa bu kötü yerleri dediğim arkadaşlar şunu çizelim. Kötü yerlere gelecek anlamda söylemiyorum ama endeksle ilgili sıkıntı olursa hani dibi soruyorsunuz ya, dibi işte orası. Dibine getirirler mi getirmezler mi onu ben bilemem. Ama dip olarak gördüğüm hissede şu an için tespit ettiğim noktalar orası. Oraya kadar getirebilirler diplere kadar, onu bilemiyorum artık onlar karar verecekler ama yukarıdaki e, girebileceği hedefler belli. Aşağıdaki dip noktaları belli, artık gerisi size kalmıştır. Farklı bir analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.